Var diyorsunuz.
Yani irtibat sağlanabiliyor. İşte bu cin çağırma vesaire onun,
Bunu kastetmiyorlar galiba. Fiziki teması kastediyorlar. Öyle bir şey olur mu?
yani onu mantık kabul etmekte zorlanıyor. Çünkü bir tarafta yani bir temastan söz edilebilir ama bu temasın fiziksel temas olup olmadığını izah etmek kolay değil.
Din. Hı.
Yani din bu konuda net bir şey ortaya koymuyor. Çünkü fiziksiz bir varlıktan, efendim bedensiz bir varlıktan söz ediyoruz.
Zaten ben
Bir tarafta bedenli bir varlık, bir tarafta bedensiz bir varlık. Nasıl olacak?
evet. Ben bu eski cin kitaplarında bazı şey ben okudum onları meraktan. Çok karıştırdım. Hatta 92 miydi, 93 müydü, neydi? Cucu diye bir şey vardı. Cucu büyü. Afrika dilinde. Büyüye bunlar Afrika diyor. Cucu diyorlar. Ve bunun merkezi Afrika'daki en güçlü olduğu yer Benin. Benin diye küçük bir ülke vardır orada. Ve Nijerya. Ben oraya uzun bir seyahat yaptım. Bu Cucu ne yapıyorlar, ne ediyorlar diye. Hatta gazetede yayınlamıştık.
Hı hı.
Ve senelerce e-mail geldi, soru sordular. Bunun adamlara nasıl ulaşırız diye. Onun için tekrar tekrar söyleyeyim. Bunları sakın denemeyin, aramayın lütfen. Zaten kitapları bulamazsınız, yazmaları.
Evet.
Kütüphanelerde bunlar okuyucuya çıkmaz. Benim şu Afrika fotoğrafını bir gösterirsek arkadaşlara, arkadaşlardan rica edeyim. Nijerya'da oranın ismini unuttum, yıllar geçti aradan, en önemli büyücüsü. Bunlar parayı alınca her şeyi anlatıyorlar. Fakat ben orada bir şeyi fark ettim. Bunlar ruh, cin bilmem ne meselesi değil. Otları çok iyi biliyorlar.
Hmm.
Herb dediğimiz bu otları çok iyi biliyorlar. Resim gelmedi herhalde, gelecek.
Otları kullanmak suretiyle
Yani otları uyutuyor, sersemletiyor, serhoş ediyor, şey yapıyor. Bu şekilde bu işlerde kullanıyorlar bu. Ve bunlar büyük cinci falan oluyorlar sonra.
onunla bir takım insanların gözünü boyuyorlar belli ki.
Göz boyuyorlar tabii tabii.
Tesir altına alıyorlar.
Tesir altına alıyor. İşte erkeklik bağlama diyor, bir ot şey yapıyor, erkekliğini öldürüyor. Serhoş ediyor, aşık oldun diyor. Yani böyle bir şeydi. Fakat bu cin kitaplarında temel kural şu, biliyor musunuz? Cin diyor, insana bel kemiğinden girer, beyinciye yerleşir. Yani şu üst kısmı ense diyor.
Hı hı. Hı hı.
O da beyincik var. Ve orada enteresan bir şey söylüyor. Cin çarpmış kişinin göz bebeği uyum yapmaz diyor. Şimdi bu psikiyatride var. Ben psikiyatr arkadaşlara sordum.
Hı hı.
Şizofreninin bazı hastalıklarda göz bebeği uyum yapmıyormuş. Herhalde bunu cine bağlıyorlardı.
Evet.
Ruhsal bozuklukları.
Tabii normal şartlarda bir Müslümanın böyle bir şeyin tesiri altında kalmasını düşünmüyoruz biz.
Hı hı.
Bir takım gayrimeşruluklar var ki hani siz ateşin yakıcılığını söylersiniz ama ısrarla gider elini tutar ve yanar sonuçta.
Evet. Evet.
Efendim bir okuyucumuz soruyor, pardon tekrar söyleyeyim, dinleyicimiz Nostradamus'u soruyordu. Efendim Nostradamus biliyorsunuz Batı edebiyatında kahin olarak geçer. En önemli kahin olduğu söylenir. Gelecekten haber verdiği, efendim birçok olayı önceden söylediği anlatılır, yazılır, çizilir. Nostradamus'un Yüzyıllar diye bir kitabı vardır, Centuries diye. Şiirler, dörtlükler şeklindedir bunlar ama hiçbir dörtlüğünde şurada şu olacak, burada bu olacak diye bir şey yoktur. Bu sonradan işte büyütülmüş bir marka yaratılmıştır. Tamam, karışık şiirlerdir. Ne olduğu, ne söylediği tam anlaşılmayan şiirlerdir. Ama şu tarihte şu olacak diye hiçbir şey yoktur. Ben bunun bir tek örneğine rastladım edebiyatta. Biraz sonra göstereceğim. Müştak Baba'dır. Divanını getirdim. Ankara'nın başkenti olacağını 100 küsur sene öncesinden söylemiştir. Tarihiyle.
Evet.
Ama Nostradamus da bu Nostradamus meraklısı seyircilerimiz, efendim lütfen bunu şey yap.
Çok reklama yapıldı, özür dilerim, Nostradamus'un Türkiye'de. Bence o reklam tabii bir Hristiyanlık propagandasının bir parçası gibiydi. Öyle hissettim ben.
Yok, Nostradamus'a yani kilise de karşıdır.
Affedersiniz.
Biz hep tek taraflı.
Ama bir Hristiyan olduğu vurgulanarak lanse edildi Türkiye'de.
Yok canım, Hristiyan şeyine göre sapkındır. Hayır. Türkiye'de efendim Türkiye'de orijinalleri okuma adeti yoktur.
İşte Türkiye'den bahsediyorum. Türkiye. Maalesef.
Orijinali okumazlar, şey yaparlar.
Maalesef. Filmi falan da yayınlandı biliyorsunuz. Türkiye'de.
Evet ama o yani Nostradamus'un hiçbir şiirinde öyle bir şey yoktur.
Evet.
Bunlar yorumlanır, eğilir, bükülür, çevrilir, bir taraftan kıstırılır, şey yapılır, bir mana çıkartılmaya çalışılır. Hiçbirinde şu tarihte şu olacak, işte ne bileyim şu tarihte Hitler gelecek, bu tarihte Dünya Savaşı çıkacak, öyle bir şey yoktur.
Kehanet yoktur yani.
Semboller süslü püslü ifadelerdir. Hatta bana bir şeyi hatırlatır. Bizim eski edebiyatta, klasik edebiyatta Sebk-i Hindi diye bir sanat vardır. Zor böyle çok derin sözler. Derin derken sanat uğrunda, yoksa ilahi bir derinlik değil. Böyle sözler olduğu söylenir ki değildir bence. Ben Nostradamus'u okudum.
Evet.
Yabancı dillerde de okudum. Bir şey görmedim. Efendim bir okuyucumuz, tekrar özür dilerim, dinleyicimiz, izleyicimiz soruyorlar. Büyüde domuz yağı kullanıldığını duydum. Efendim bundan nasıl kurtulunur?
Hı hı.
Domuz yağı sürüldüyse. Sirke içmek insanı korur mu? Ben büyücü değilim, bunlara da inanmam. Tekrar söylediğim gibi bunlar folklorik şeylerdir.
Bravo. Notunu vermiş. Tabii. Hı hı.
Yani eve domuz yağı sürüldü diye o ev uğursuz olmaz, bir iş çıkmaz herhalde.
Efendim bizim tabii bir Müslüman olarak ve bir Müslüman toplumu olarak şunu kesinlikle kafamızda tutmamız lazım. Allah'ın izni olmadan hiçbir şey kimseye tesir etmez. Bir Müslüman Dünyanın bütün insanları, hatta bütün cinleri bir araya gelse kendisine kötülük yapamayacağı kanaatinde olmalıdır.
Hı hı, çok güzel.
Çünkü kuvvetler üstü bir kuvvete inanmıştır o. Bütün güçlerin üzerindeki sonsuz güç ve kudret sahibi olan yaratıcıya inanmıştır.
Yani diyorsunuz ki büyünün tutması bile Allah'ın izniyledir.
Eyvallah, öyledir. Bir Müslüman inanmamalıdır. Yani büyünün tutacağına inanmamalıdır. Bu psikolojik de bir güç kazandırır insana. Bu kişinin gücüyle alakalı bence. Psikolojik bir yerde yani.
Evet.
Siz şimdi hasta olacağım, hasta olacağım diye psikolojik olarak kendinizi hasta psikozuna sokarsanız hasta olursunuz.
Hasta olursunuz. Evet. Efendim, şimdi biraz sonra Yaprak Hanım'dan güzel şarkılar dinleyeceğiz.
Eyvallah.
Fakat ona gelmeden önce şu cin meselesinde biraz efendim malzeme göstermek istiyorum. Biraz önce de söyledim. Bunlar televizyonlarda bugüne kadar hiç gösterilmemiş, hatta basında bile çıkmamış objelerdir.
Gösterilmemiş.
Sonra yıldız konusuna geleceğiz, yıldızname konusuna. Bu gördüğünüz, şöyle yavaş yavaş açayım çünkü çok eski, 17. yüzyıldan kalmış, şöyle şekilleri görüyorsunuz. Uzun böyle gidiyor, üstü hatta tesipli, süslü püslü.
Hı-hı.
Nasıl açılıyordu?
Bir muska bu değil mi?
Hayır. Muska olur mu? Böyle muska olur mu bu kadar uzun? Şurada da tesibi var üstte, görüyorsunuz.
Evet. Evet.
O devirden kalma, şöyle yavaş yavaş geçireyim. Efendim bedensiz varlıklarla, yani cinlerle temasa yaradığına inanılan bir şifre.
Allah Allah.
Hani hazinenin planı bilmem nesi falan filan vardır ya. Bu söylendiğine göre her derde deva. Hazine buluyor.
Allah Allah.
Umutsuz aşkları gerçek kılıyor. Efendim insanı para sahibi yapıyor. Şunlarla uğraşacaksınız böyle.
Oo.
Bu dediğim gibi biraz önce sevgili seyirciler, bunlar vefk denir. Kutular içerisinde yaratıkların sembolleri vardır. Bunlara vefk denir. Yani yapmadığı şey yok bunun. Öyle söylüyorlar.
Her derde deva.
Böyle bir şeye sahip olan insan, bu bilgiye sahip olan insan niye tarihe geçmemiş? Çok büyük şeyler yapıp görüyorsunuz şöyle.
Onu da
O da ayrı bir konu.
evet.
Şimdi efendim bu nasıl yapılıyor? Ben kısaca bunun pratiğini bu malzemelerle göstereyim.
Yani hüddam dediğimiz mesele, cinleri kendisine hizmetkar kılma meselesi. Bunlar efendim şöyle yapılıyor. Biraz önce bahsettiğim gibi her cinin bir tılsımı var. O tılsımı bir yere çiziyor. Bir metal plaka üzerine çiziyor. Madeni plaka üzerine çiziyor. Sonra ayın belli günlerinde bu yıldızlarla ilgilidir deniyor. Oturuyorlar efendim o varlığın, cinin çağrılması için gerekli duayı okuyor. Bu şeyde gördüğümüz, ruloda gördüğümüz çeşitli cinlerin sembolleri var. Temas şifreleri var. İnternete girer gibi böyle. O şifreyi yazıyor. Tütsüyü yakıyor, tütsüler. Her varlığın kokusu ayrı. Ve efendim sonu o varlık geliyor, onu terbiye ediyor, hizmetine sokuyor. Hizmetini alıyor. Bunun böyle olduğuna inanıyorlar.
İnanıyorlar.
İşte bütün biraz önce bahsettiğim semboller, şifreleri yani cinin tılsımları bunlar. Şimdi sevgili seyirciler bunları ne olduğunu anlatayım şöyle yakından göstereyim. Bunlardan çok var.